Yaz Kur'an kursları "Gel bu yaz Kur'an'ı gönlüne yaz" sloganı ile dün başladı. Yaz tatillerinde zamanlarını değişik aktiviteler ile geçiren 7-14 yaş arası çocuklar cami ve Kur'an kurslarına giderek Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, Peygamberimizin hayatı ve ahlak bilgisi derslerini cami görevlileri ve Kur'an kursu öğreticileri tarafından öğreniyorlar. Hafta içi her gün 10-13 saatler arasında başlayan kursa ilgi ise oldukça yoğun.
Çevir. Normal harfleri tanıyorsun değil mi? Daha önce okumuştun. Tamam. Oku şunu.
Sen mi?
Bir de ben okuyacağım.
Sen? Evet. Keskin değil mi bu? Peltek değil. Aferin. Şuraya geçiyorsun.